ki Allah'ım bize emanetçiyiz baba. En azınıza hayatta bir tutkunuz var o da bu işte. Oynayacağız yapacak bir şey yok. Bizi gelen geçen geç Allah yolunu açıp babam yatsa orada. Gidene gitme demedim ki gitmesini bilene. Oturana da otur demedim ki oturmasını bilemedi. E yapma dedim dinlemedi. E o zaman hadi gelişine koydur gitti. Allah Allah şükür olsun. İte dolanmadan diyor şeytanı dolan çalıyı dolanmak iyiymiş. Şeytana sormuşlar nerede? Ne zaman bostun demiş vallahi demiş ki. Çalıyı dolana bir bulabilsem demiş. İşte o çalıyı dolanı bulabilmek. Tümçekten geçekeni nasıl yapıyor? Nasıl tümçekten? Anam bap diyor. He? Evet. Bap diyor. Evet. <laughs> bap diyor. <Dur. gülüyor> Çalış olur sen. Çalış olur sen. Eğilin mi? Çevir dinle, çevir dinle. Koku dinle, dinle. dinle. Rabbim bile gökten vurur. Kur'an indirmeden yazıyı indirmiş. Oku demiş. Oku. Ha, bizim okumuz ve hayat tersimizde bizim buydu. yazılan bu. Allah'ın mürekkeple. Benim bizde böyleyiz.